Sperm kalitesini belirleyen faktörler bizim için önemli olan sperm testinde e, tabii ki sayı. Bununla birlikte hareket, bununla birlikte şekil. Önemlileri bunlar. Ama sadece spermde hareket iyi, şekil iyi, sayı iyi anlamında söylemek yeterli değil. Bizim normal şu an Dünya Sağlık Örgütü standartlarına baktığımızda on beş milyon ve üzeri sperm bizim için normal kabul edilmekte. Harekette yüzde altmış ve üzeri hareket varsa bu da normal kabul edilmekte. Morfoloji yani şekil de baş boyun kuyruk açısından yüzde dört ve üzeri normal kabul edilmektedir. Ama bunların hepsi normal olsa bile tek başına yeterli bir sperm testinde bizim için olumlu, tamamen normal diyemeyiz. Çünkü infeksiyon var mı yok mu incelemeliyiz. Aglütinasyon var mı yok mu incelemeyiz. Likefaksiyon süresine dikkat etmeliyiz. Yani bunların hepsi bizim için sperm volümü önemli. Yani kaç damla meninin çıktığı, kaç damla spermin çıktığı bunlar çok önemli. Bunlarla hep beraber değerlendirerek faktörlendiririz. Ona bağlı olarak spermi yorumlarız.